Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz. Videoya selam demiş Elyesa Gamer. O benim bir oyundan tanıştığım arkadaşım. Davet ederseniz çok mutlu olurum. Onun kanalını takip etmeyi unutmayın diyecektim ama bir dakika. Hayır. <laughs> Katili gördüm. Gel Elyesa. Gel. Elyesa. Hayır, öldüm. Öldüm. Başladı diyeyim. Videodayız. Videoya selam demiş. Videodayız. Dans. Dans diyeyim. Ya. Tamam, o dans etti. Videoya selam demiş. Buradan ona selamlarımı iletiyorum. Zaten beni dinliyordur şu anda Elyesa. Videoyu attığımda beni dinliyorsan videoma yorum at. Kaç like olsun? Kaç like olsun? Kaç like? Like. Kaç like yazdın? Ne diyecek? 1000 dedi. Ama Elyesa şu anda kanalımız birazcık küçük. Like like like, tamam. Birazcık kanalımız küçük olduğu için 1000 like atamazlar. 1000 like, onu da bilmiyorum da işte ben onu 1000 like sanıyorum. Bir de olabilir ama nokta koymuşsun. O 1000 falan, 1000 sayılıyor. Like atın ne olur. Evet. Like atın. Like like. Arkadaşım, seni çok seviyorum. 100 like falan diye herhalde. Çok anlamadım Elyesa'cığım.
Evet, başlıyor. Ha, başlamıyor. Gel. Gel. Hemen şuraya gidip harita seçelim. Bu. Bu. Arkadaşlar hani videodayım ya, o yüzden böyle yapıyor. Yoksa kendi haritasını seçiyor bazen. O kadar heyecanlı ki herhalde video çıktığından zıplıyor. Ve arkadaşlar size gizli bir yer göstereceğim. Maç başlayabilir. Şuradan böyle geçtiğimizde gizli bir yere gidiyoruz. Onu göstereceğim. Ne oluyoruz? İno. İnon yazdım yanlışlıkla. Mutfağa gel. Mutfağa gel. Birbirimizi öldüreceğiz Kaan. Tamam. Nereye gidiyor acaba? Sen katil... Katil... Elyesa. Hayır. Öldüm arkadaşlar. Neyse dans edelim. Ha. Bu gizli yerimizi bari gösterelim. Gösterelim. Arkadaşlar. Gösterelim. Aslında birazcık Elyesa'dan dolayı bir de şey çekiyorum arkadaşlar. Roblox çek falan demiş. Chat'te bir şey yazmamış. Evet arkadaşlar, burada da böyle bir şey var ama ben nedense şöyle yan durup çıkış yapamıyorum. Şansa çıktım. Arkadaşlar ben nedense videoda her şey oluyor ama ben şöyle reset karakter yapayım. Bu reset karakter yapmayı bilmeyenler için de buradan göstermiş olduk. Ölüyorsunuz, geri geliyorsunuz ondan sonra. Oyunun başlangıç noktası neredeyse oraya geliyorsunuz ve arkadaşlar siz birilerinin yapması gelmesini istemiyorsanız, tabii iyi bir parkurcuysanız ya da çok iyi parkurcu değilim ama işte herkes buraya gelebilir arkadaşlar. Keşke buradan gidebilsek.
Arkadaşlar neyse maç başlasın, hemen geleceğim. Ay özür dilerim arkadaşlar. Maç başlasın geleyim. Ve arkadaşlar bir tane şey yapacağım arkadaşlar. PKXD diye bir tane Brawl Stars videosu gelecek. Ama bir 20 gün sonra falan, çünkü sürpriz bir videom var. Ama onun için şeylerini hazırlıyorum arkadaşlar. Brawl Stars videosu 20 gün sonra ya da daha uzun bir süre sonra gelebilir ya da daha yakın. Bir de murder şey olsa yani Elias'a. Bu arada Elias'ın beni öldürme sebebi şundan olabilir, çünkü ben ilk girdiğimde oyuna ona jogin olduğumda ben onu yanlışlıkla öldürmüştüm. Yanlışlıkla gerçekten. Oyun başladı, yanlışlıkla şeyimi çekip bastım. O yüzden. Buradan da duysun Eliasa. Gel efendim. Efendim. Ne yazacak acaba? Çok merak ediyorum. Kaç paran var? Oyunda mı? Bakayım. Tamam hemen bakalım. Elias'ı kırmayalım. 610. Ana öldüm. Ya. Para. Para. 610. 610. Tamam. Can geldi can. Altın kaç yap? Altın 1000 yapacağım. 6000 yapacağım. Ha tamam. Yanlış okudum. Can. Can. Can nerede? Can diye arkadaşım vardı da.
Ben video çekiyorum. Video çekiyorum. Ben video çekiyorum. Açık. Kaç like yani kaç like, kaç like, kaç like video çekiyorum. YouTuber'ım ya. YT'yim ya. Şu anda Murder kazandı. Bu aralar gelsin herkes. Herkes yanıma. Yanıma. Bu son el. Bu son el. Ondan sonra gelin. Arkadaşlar bu arada yazmaktan konuşamıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar yorumda yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. O arkadaşlar hareketi gördünüz mü? Çok kişi yapamaz ama bilmiyorum. Çok Murder Mystery oynayan kişileri görmedim. Bir tane kanal var ama onu arkadaşlar söylemeyeceğim. Ondan sonra bir şey olur, reklam falan, ondan sonra herkes o videoya gelir. Bir tane oynatma listemi, Minecraft mod diye bir oynatma listem vardı. Onu herkes izlemiş neredeyse. Katil Can mı? Doğru mu? Doğru. Arkadaşlar yumuşak G koyamıyorum çünkü aha. Aha. İnşallah arkadaşlar küfür yapmazlar. Gelin diyeceğim ve ondan sonra video bitecek. Gelin.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar onları kırmıyorum ve bir el daha oynuyoruz. Deney. Deney. İnşallah ölmem. Işınlandım. Işınlandım arkadaşlar. Işınlan. Neredeydi? Burada mıydı? Yok, burası değil ha. Arkadaşlar bu haritayı ben nedense karıştırıyorum. Ay. Ne yapıyorsun Can? Korktum. Ay, yanlış yerlere geliyorum arkadaşlar. Ben çok mu noobum? Oynuyorum bayağıdır da oyunu. He, bura. Ana katil katil katil. Katil. Gelin. Gelin. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.